Merhabalar, ismim Esra, 34 yaşındayım. Yaklaşık 3 yıldan beri diyabetle savaşıyorum. Çok yüksek seviyede seyreden şeker seviyelerim vardı. Günlük 300, 400, 500'ü görüyordum ve diyabet teknolojileriyle alakalı gittiğim doktordan yönlendirme aldım. Ama teknolojilere hakim olmadığı için de kendim bir araştırmaya girdim. Normal şartlarda minimumda günde 4 kez kan şekeri ölçümü yapmam gerekiyordu. Bu da parmaklarımda işte morarmaya, hassasiyete ve canımın acımasına sebep oluyordu. Dexcom'la birlikte aslında hiçbir şekilde parmak ölçümü yapmadan çok pratik bir şekilde sürekli olarak telefonumdan şekerimi kontrol edebiliyorum. En sevdiğim özelliği Clarity uygulaması üzerinden 3 aylık, günlük, 2 günlük, 7 günlük, 14 günlük, 90 günlüğe kadar raporlar alıp doktoruma göndererek yönlendirmeler alabiliyor olmam. Medsalus ailesine beni bu teknolojiyle buluşturduğu için çok teşekkür ederim.